Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, size yepyeni kareler paylaşmaktayım. Ve bu akşam Sen Çal Kapımı dizisinin onuncu bölümü ve tanıtım olacak. Yepyeni tanıtımla geliyor ve muhteşem fotoğrafları sizler için paylaşmış oluyorum. Evet arkadaşlar, Eda ve Serkan'dan gelen en güzel sahneler gördüğünüz gibi muhteşemliğiyle dolu ve birbirine yakışan çiftimizden gelen en güzel görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Ve bu akşamki tanıtımı herkes bekliyor ve tanıtımdan sonra sizler için çok güzel videolar paylaşacağız ve Eda ve Serkan'dan gelen en muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmış olacağım. Evet arkadaşlar, Eda ve Serkan aşkı gittikçe alevlenmeye başlıyor ve muhteşem görüntüler daha ileride olacak. Hoşça kalın arkadaşlar, sizlere iyi seyirler.